Merhabalar canlar, videoma hoş geldiniz. Sevgili teraziler, hanımlar, baylar, bayanlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta gün gün tarot açılımında sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim. Şöyle bir kartlarımıza soralım. Terazi burcu hanımları ve beylerini neler beklemekte? Pazartesiden pazara kadar çektiğimizde e, maddi ve manevi parasal anlamda bir takım sıkıntılı süreçten geçmiş olabilirsiniz. Lakin bunun ile alakalı e, böyle güçlü, kuvvetli, kudretli bir kişiden destek alma, yardım alma gibi durumlarınız mevzu bahis olabilir. Ee, Burada egolarınızdan, size hayır getirmeyen düşüncelerinizden ve duygularınızdan arınma enerjisinde olacaksınız. Oğlak, Boğa ya da Başak Burcu'ndan bir erkekten de size bir takım fırsatlar sunulma enerjisinde olabilir. Ee, Üçlü ilişkilere karşı, yasak durumlara karşı dikkatli olacaksınız. Mesela bekarsınızdır. Karşı taraf ne bileyim sözlü olabilir, evli olabilir, arkadaşı olabilir gibi gibi. Ya da hayatında biri olabilir, size yok diyebilir. Özellikle pazar günü içerisinde aşk ile alakalı bu kartımız bize üçlü durumları bahsetmekte, kılıç üçlüsü. Dikkatli olmanız konusunda kartımız uyarmakta. Bir tanıştığınız kişiler, hani evli mi, bekar mı, arkadaşı var mı gibi gibi bu tarz konulara dikkat etmeniz konusunda uyarmakta. Onun dışında iş ve kariyer, ticari konularda da böyle bin kere düşünüp bir kere karar verin diyor. Bir takım kalbinizi kıran, inciten, işte hayatınızda birileri var ise gene size maddi ve manevi böyle sıkıntı yaşatmaması için adımlarınızı daha net ve emin, sağlam bir şekilde atmanız konusunda da kartlarımız bizi uyarmakta. Mesela ortaklık belki teklifi gelebilir. Daha önce siz bir ortağınızdan kazık yemişsinizdir. Şu an ortak bir işe girmeden önce bin kere düşünüp bir kere karar verin diyor kartlarımız. Maddi yönden darbelere karşı da dayanıklı, dirayetli ve iradeli olacaksınız. Uyanık ve ayık olduğunuz sürece hiçbir maddi kayıp yaşamayacak olarak gördüm sizleri. Ee, bu kartlarımıza baktığımda kalbinizde eğer bir kişi var ise bununla evlilik kararı alma aşamasında iseniz, hani o benim için hayırlı mı diye düşünenleriniz var ise kesinlikle bu kişinin sizin için hayırlı olduğundan da kartlarımız bahsetmekte. Hani diyor ki o kişi senin için biçilmiş bir kaftan, mutlu bir evlilik, mutlu bir yuva, huzurlu bir yuvadan da kartlarımız söz etmekte. Gene de bay ya da bayansınız. Mesela terazi burcu bayanları, etrafınızda üçüncü bir kişi dolanabilir ya da işte evlilik vaadi ile belki işte size gelmiş olabilir ama bu vaatlerini yerine getirmeyen birisine karşı da gene uyarılmaktasınız.
Kandırılmalara karşı dikkatli olacak olarak gördüm sizleri. Daha önce size hıyanet eden bir kişi var ise gene aşk hayatı ile alakalı terazi burcu hanımları için söylüyorum. Bu kişiye karşı da gene dikkatli olacaksınız. Evet, ne mübarek kişilersiniz. Ezan vakti denk geldi. <clears throat> Şöyle bir burada aynı zamanda miraslık konularınız var ise miraslık konular ile alakalı bir takım bu hafta konuşmalar yapabilirsiniz. <clears throat> Evlilik konuları, miraslık konular, bu alanlarda da konuşmalar bu hafta içerisinde gerçekleşebilir. Allah'ım yarabbim, bugün bu hafta hatta <clears throat> haftanın enerjileri olarak beni konuşturmayan bir enerji var. Sen bakma diyor sanki. <clears throat> Elim terefiş diyelim. Kenafir gözlere kızgın şiş. Evet, parasal anlamda, maddi ve manevi anlamda her konuda bakın başarıdan başarıya koşacaksınız. Hiç kimse bak beni konuşturmak istemiyor olabilir ama e, susturamayacaklar dermişim. Başarılı olacaksınız. Konfetileri patlata patlata ilerliyorsunuz. Hangi iş ile uğraşıyor iseniz o alanda çok büyük bir başarı yakalayacaksınız. Ya ben çalışmıyorum, işim gücüm yok, işte bir takım sıkıntılarım var, problemlerim var. Ee, ben şu an yani böyle ne yöne gideceğimi bilemiyorum diyor olabilirsiniz ama teraziler aslında gerçekten çok büyük başarılar, çok büyük işte işlere imza atma gibi, yani böyle çalışkan, azimli bir kişilikleri vardır. Bu sayede de varamayacağı hani yer yoktur diyebilirim. Hani derler ya, varacağım yer Allah diye, duracağım yeri ben mi? O tarzda düşünebilirsiniz. Aslında böyle parasal anlamda zengin olunabilecek konuma gelme potansiyeline sahipsiniz. Biraz tembellik enerjisinde olabilirsiniz. İşte birazcık kendinizi izole etmiş olabilirsiniz. Yani böyle ben kendi başıma daha işte mutluyum, huzurluyum. Şu an iş de istemiyorum, aşk da istemiyorum. Böyle bir takım melankolik tavırlar içerisinde olabilir bazılarınız. Bu durumdan tez vakte çıkacak, sıyrılacak olarak gördüm sizleri. Ee, burada yani yay burcu erkeğinden belki size, bayanlar için söylüyorum, bir destek gelebilir. Koç burcu erkeğinden gene belki bir destek gelebilir. Bayanlar için söylüyorum. Ya da böyle bir kişiyle aşk, arkadaşlık gibi durumlarınız olma olasılığı yüksek olacak. Ee, nasıl derler? Böyle sataşmayı seven, sizinle uğraşan etrafınızda bir kişi var ise bu kişinin size e, sırılsıklam aşık olduğunu iliklerinize kadar hissedebilirsiniz. Gene bayanlar için söylemekteyim. Çünkü buradaki e, eril Yani beyefendi olarak görülmekte. Evet, salı günü içerisinde bakın başarı sizleri bekliyor olacak ama geçmiş geçmişte kaldı. Bir takım başarısızlıklar yaşamış olabilirsiniz. O ya da bu sebeple hayal kırıklıklarına uğramış olabilirsiniz. Ya da sizler kendi kendinizi sıkıntıya sokmuş olabilirsiniz. Geçmişi düşünmeyi bırak diyor. Yani sıkı sıkıya sarılıp da sürekli arkana ardına bakma. Olumsuzlukları hayatından, olumsuz düşüncelerini, seni ileriye taşımayacak olumsuz düşüncelerini bir kenara bırak. Başarı kaçınılmaz olacak. Akabinde bu şekilde kartlarımız bizleri bilgilendirmekte. Gene çarşamba günü aradaki buzlar erime enerjisinde olacak. Buz gibi olduğunuz bir kişiden bir barış teklifi gelebilir. Bakın burada ilanı aşk da gelebilir. Yani buradaki kartlarımızı sizler de görmektesiniz. Perşembe günü size bir iş teklifi gelebilir ya da otoriter konumda olan, sözü dinlenir, eli kolu her yerde böyle nasıl diyeyim sözü dinlenen bir kişiden, her yerde eli kolu olan bir kişiden size kariyer fırsatları da sunulabilir. Parasal anlamda fırsatlar da sunulabilir ya da sizler bizzat kendi işinizin patronu olma e, konumuna getirilebilirsiniz. Makamınızda, mevkiinizde bir takım yükselişler, bay ya da bayansınız olacak mı? Olacak. E, ondan sonra cuma günü içerisinde bir takım yanılsamalar yaşamış olabilirsiniz. Gene e, hayatınızda olumsuzluklar olumluya dönme enerjisinde olacak mı? Olacak. Cumartesi de Boğa, Oğlak ve Başak Burcu'ndan size parasal anlamda kapılar aralanabilir. Yani büyük bir değişim, dönüşüm yaşama enerjisinde olacaksınız. Pazar günü yeni tanışmalara dikkat edin. Yasak durumlara karşı da dikkat etmeniz konusunda kartlarımız uyarmakta. Yeni bir maceraya hani gerek yok diyen kartımız burada gelmekte. Evet, bakın para ve hilekarlık kartı. Maddi yönden size e, böyle iş ile alakalı imkanlar sunacak evet birileri olabilir. Lakin gene ortaklıklar ile alakalı dikkatli olun. Kefil olmalara karşı, kredi çekmelere karşı ya da ne bileyim belki birisi sizden büyük bir borç isteyecek. Birine kredi çekeceksiniz ya da kefil olacaksınız ama bir hilekarlık yapacak. Maddi anlamda size bir takım sıkıntı verme durumunda da olabilir. Aslında parasal anlamda da şansınız ve bahtınız açık olma enerjisinde olacak. Gelen teklifleri sizler çok güzel bir şekilde değerlendirdiğinizde muhteşem ötesi bir hayat, olağanüstü bir hayat sizleri bekliyor olacak mı olacak. Güneş kartı hem niyetleriniz hem dilekleriniz hem de istek ve arzularınıza kavuşacağınızdan bizlere bahsetmekte. Evet, aklınızdaki kişi ile aranızda neler var neler yok, tamamıyla ayrı olanlar bir görüşme olacak mı dediğimde Şöyle baktığımda yok anacım diyor, küstüm. Bir takım küskünlükler bazılarınız için devam etme enerjisinde olabilir. Ama bazılarınız da üç gün, üçlü bir vade içerisinde aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi ile bir barış konumunuz yani sanki olacak gibi. Bakın yani ne zaman dediğinde üçlü bir vadeden bahsetmekte. Yaşınız kaç olursa olsun fark etmeksizin, ister evli olun ister bekar olun, aklındaki kişi her kim ise bu kişiyle barış var mı dediğinizde üçlü bir vade içerisinde bir barış olacak. Ama kıskançlık enerjilerinden kurtulu-, kurtulmanız gerekmekte. İşte, e, ne bileyim maskelerden, ego savaşlarından, böyle bir takım ego savaşlarından arınacaksınız diyor ve ilanı aşk sizlere gelmekte. Sizler de ilan aşk yapabilirsiniz. Yani böyle hayatınızda evet biri vardır ama aşkınıza inanmıyordur. Onu ona olan aşkınıza inandırırsınız ya da size karşı taraf aşkını ispatlama enerjisinde olacak diyebilirim. Evet, hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Aşk ile alakalı da güzel haberler sizlere doğru gelecek. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.